Evet sayın seyirciler, Kim Geçinmek İster programının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta yine birbirinden geçinemeyen yarışmacılarımız var. İsterseniz ilk yarışmacımızla başlayalım. Dedocan Dar Gelirli geliyor. Yarışmamızı biliyorsunuzdur.
Evet biliyorum.
üç joker hakkınız var. İlk soruyu bilirseniz su faturanızdan, ikinci soruyu bilirseniz elektrik faturanızdan, üçüncü soruyu bilirseniz doğalgaz faturanızdan, dört de veresiye borcundan, beşinci soruyu bilirseniz ev kirası borcundan kurtuluyorsunuz. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım Kemalcan Bey.
K D V yüzde sekizden yüzde bire düşerse ne olur? A. İyi olur. B. Değişen hiçbir şey olmaz. C. Fiyatlar yükselmeye devam eder. D. Fiyatlar düşer.
Bunu bilemeyecek kadar salak mıyım? D. Fiyatlar düşer.
Maalesef yanlış cevap.
Nasıl olur ya? Düşmesi lazım fiyatların.
Normal şartlarda düşmesi lazım ama ne hikmetse bizde artıyor.
Hep o büyük marketler yüzünden bilemedim soruyu.
Yine mi geldin sen amca?
Bende bu kadar borç, sizde de bu kadar para olduktan sonra ben her hafta gelirim.
Gördüğüm kadarıyla yine ev sahibinizle gelmişsiniz. Halil Bey merhaba. Arif Bey hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapabilecek mi bu hafta sizce?
Vallahi kendi bilir. Bu ay ödemesi kiramı kapı dışında bulur kendini.
İlk sorunuza başlıyoruz. Havyar nedir? A. Köpeğin sevgilisine verilen ad. B. Balık yumurtası. C. Balık yağı. D. Balık.
Gene şaşırtmacalı soru. Bütün cevaplarda balık var. Ben seyircilere sormak istiyorum.
Hiç şaşırtmadın Arif abi. İlk soru ilk joker. Soruyu seyircilerimize soruyoruz.
Balık yumurtasını işaretleyin.
Seyircilerimizin hepsi B şıkkı balık yumurtası diyor.
Bırakın artık beni şaşırtmayı. Ben telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Bırakın lan beni. Abi otur, abi otur, abi gel, abi otur sen olur.
Merhaba Rahimciğim.
Ne merhabası Arif abi, kaç aydır niye borcu ödemişsin?
Ya bırak şimdi borcu, süre gidiyor. Havyar nedir? A. Köpeğin sevgisine verilen ad. B. Balık yumurtası. C. Balık yağı. D. Balık.
Şimdi Arif abi, bulmacadan bildiğim kadarıyla hav köpek sesi, yar da sevgili demek. O zaman A, köpeğin sevgilisine verilen attır bence.
Teşekkür ederim Rahimciğim. İlk fırsatta borcumu ödeyeceğim. İlk defa biri beni şaşırtmaya çalışmadı. A. Köpeğin sevgilisi. Son kararım.
Maalesef yanlış cevap. Doğru cevap balık yumurtasıydı. Hiç duymadım Arif abi. Zenginler tarafından da çok tüketiliyor.
Benim bildiğim tavuk yumurtası var. Balık yumurtası nereden çıktı? Bu zenginler de ne yiyeceğini şaşırmış.
Müge Hanım, bence bütün suç gelinde.
Ne gelini lan? Ne diyor bu arkadaş?
Bura Müge Anlı'yla Tatlı Sert programı değil mi?
Burası Kemalcan Tatlı'yla kimse geçinmek ister. Lan benim de kafamı karıştırdın. Müge Anlı yan tarafta.
Yine yanlış gelmişim.
Lan!
E burada da kavga varmış. Ben kalayım öyleyse.
Lan başka yarışmacı mı kalmadı, her hafta aynı adamları getiriyorsunuz? İlk sorunuzla başlıyoruz.
Beni ne zaman daha yakından tanıyacaksın?
Şu borçlarından kurtul, söz seni daha yakından tanıyacağım emmi. Parasız adamı kim yakından tanımak ister? Aşağıdaki ülkelerden hangisi bizi kıskanır? A. Suriye,
Ulan zaten hepsi burada. Bizi niye kıskansınlar ki?
B. Afganistan,
Hemen hemen onların da hepsi burada. Niye kıskansınlar ki?
C. Ukrayna,
Orada da savaş çıkmak üzere. Bugün yarın onlar da gelir. Onların da kıskanacağını sanmıyorum.
D. Almanya.
Onların orada kurulu düzeni var. Geleceklerini zannetmiyorum. Kıskansa kıskansa Almanya kıskanır. De Almanya son kararı.
Tebrikler, doğru cevap. Su faturasından kurtuldunuz. Sıradaki sorumuz elektrik faturası ödemeli soru. Yalnız bu soru sesli soru. Dinliyoruz. Dinlediğimiz bu ses ne sesidir?
He, ben de yere para düşürdü zannettim birisi.
A. Su sesi, B. Şelale sesi, C. Korna sesi, D. Para sesi.
D para sesi. Son kararım. Nerede duysam tanırım para sesini.
Tebrikler, elektrik faturasından da kurtuldunuz. Sırada doğalgaz borcundan kurtulma sorusu geliyor.
Ben çekilmek istiyorum. Bu kadar borcu ödemek yeter bana.
Emmi sen de her ay gelip elektrik su faturasını ödeyip gidiyorsun. Şu doğalgaz sorusunu bir türlü göremedik.
Ben evde soba kullanıyorum. Kendimi riske atamam.
Gayet mantıklı bir hareket. En kısa sürede doğalgazlı bir eve geçmen dileğiyle emmi. Evet sayın seyirciler, Kim Geçinmek İster'in bu hafta da sonuna geldik. Haftaya yine birbirinden geçinemeyen konuklarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.